Merhaba arkadaşlar, set yüz kırk altı birinci soru. Altı kenarlı bir konveks çokgenin iç açıları toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Bir çokgende iç açılar toplamı arkadaşlar n eksi iki çarpı yüz seksen ile bulunuyordu. O zaman hemen altı eksi iki çarpı yüz seksen diyorum. Aslında bu çokgenin içine kaç tane üçgen sığdığıyla alakalı bir formül arkadaşlar. Yani dört çarpı yüz seksenden ne yaptı? üç yüz altmış, yedi yüz yirmi derece yaptı. Kaç dik açı sığar diyor. yedi yüz yirmiyi hemen doksana bölüyoruz. Sıfırlar gitti. yetmiş ikide dokuz, sekiz kere var. Demek ki sekiz tane dik açı sığarmış. C şıkkı doğru cevabımız. İkinci soru. Yukarıda verilen elmas kesiti ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Konveks bir çokgendir. Doğru arkadaşlar. beş tane kenarı vardır. Doğru. Dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Bütün çokgenlerde değişmezdi arkadaşlar. Dış açılar toplamı hep üç yüz altmış dereceydi. İç açılar toplamı beş yüz kırk derecedir demiş. Bakın şu köşeden şöyle çizecek olursam kaç tane üçgen yerleştirebiliyorum? bir, iki, üç tane. O zaman hemen üç ile yüz sekseni çarpalım. Ne yaptı? beş yüz kırk derece yaptı. İç açılar toplamı beş yüz kırk derecedir. Bu da doğru. Bir dış açısı yüz seksen dereceden büyüktür diyor. Bu yanlış arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız olur. Üçüncü soru. Ali öğretmen geometri dersinde konveks ve konkav çokgenleri kavratmak için şekil birde üç iç açısı bilinen konveks çokgen kağıdı getirmiştir. Öğrencisi Merve'ye bu beşgenden konkav bir çokgen elde etmesini istemiştir. Merve iki açısı bilinmeyen köşeleri açıortay doğruları üzerinden keserek şekil ikideki konkav altıgeni elde etmiştir. Buna göre Merve şekil ikide oluşan alfa açısının ölçüsünü kaç derece olarak hesaplamıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şurayı birleştirelim. Bakın açıortay üstünden kesmiş. Şuraya A dersek şu açı A olmalı. Şu açıya B dersek şu açı B olmalı. Bir beşgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? Bakın şuradan şöyle ne yapabiliyorum? üç tane üçgen oluşturabiliyorum. Dolayısıyla beş yüz kırk derece yapar üç çarpı yüz seksenden. O zaman şu iç açıları toplayıp beş yüz kırka eşitleyeceğiz. Şu açım nedir? iki A'dır. Şu açım iki B'dir. Yazalım arkadaşlar. iki A artı iki B artı yüz bir artı yüz iki artı yüz üç eşitmiş beş yüz kırka. Şu toplam ne yaptı? üç yüz altı derece yaptı. Karşıya attım. iki A artı iki B neye eşit geldi arkadaşlar? iki yüz otuz dörde eşit geldi. A artı B neye eşit gelir buradan? ikiye böldüm. yüz on yedi derece. Şimdi A artı B yüz on yedi derece ise şurada üçgenin iç açılar toplamını yapıyorum. A artı B artı alfa yüz seksene eşitse A artı B nedir? yüz on yedidir. Attım karşıya. Alfa ne bulundu? altmış üç derece bulundu. E şıkkı doğru cevabım oldu.